Dedim ya bagaj başımıza bela oldu diye. Şu an bagaj içeriden açık görünmüyor arkadaşlar. Bakın. Şöyle göstereyim. Açıyorum. Lambası yanıp sönüyor. Yani kilit kendini kapatıyor tekrar. Aydınlatma yapmıyor. Şurada bunun bozulan bir zımbırtısı var. Boyayan adam bunu bile boyamış, düşünün. Bu kendini tutuyor. Kilit bozuk. Kilit değişecek. Kilit geldi. Da montajını bugün yarın yaparım. Basit aslında da. Şimdi bile yaparım aslında. Bir burada, bir de burada somunu var. Sökülecek, değişecek. Bagaj yapıldı arkadaşlar. Efsane oldu. Bir tane daha yay alırsam efsane olacak. Normalde bozulmuştu. Çıkan kilit burada. Bu da çöpe gidecek. Evde de zımbırtısı var. Onu da kapatacağım. Klipsleriyle. Bagaj tamamdır. Ulan bir bakalım. Şey olmasın. Şöyle açalım. Lambası sönüyor mu sönmüyor mu? Ona da bir bakalım. Heh, sönüyor. Açtığımız zaman bazen buralar böyle karaktersizlik yapabilir. 10 numara 5 yıldız. Düzelttik mi? Düzelttik. Bozuk olan kilit direkt çöpe gidiyor. Hiçbir işe yaramaz. Bozulmuş çünkü zımbırtısı. Onun için kaldırıp atmak gerekiyor.
Herkese selamlar, saygılar. Bir başka Elantra videosundan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu ve içeriği gene incik boncuk. AliExpress'ten aldığım 3-4 parça ürünü sizlerle birlikte kutusunun açılımını yapacağız. Ondan sonra da uygulamasını yapacağız. Uygulama bugün olmayacak. Yarın veya öbür gün. Zaten videonun devamında da izleyeceksiniz. Yaklaşalım böyle. Kapı eşiği, ledli kapı eşiği sipariş etmiştim. O geldi. Fakat hava şu an çok soğuk. Bunları içeride yaparız. Size göstermek istediğim bir şey var. Şöyle yan kapıya gelelim abi. Arkadaşlar size göstermek istediğim şey şu. Biliyorsunuz bu araçlarda vites mandalı şurada. Ben buna daha önce resimde görmüş olduğunuz aparatı aldım. Yani ledli ışıklı vites topuzunu aldım. Fakat kendi mekanizmasıyla bizim mekanizma uyum sağlamadı. Çünkü o Astra J'nin, Insignia'nın mandalına uygundu. Ben de şu şekil bir şey yaptım. Yine AliExpress'ten Vito'nun vites topuzuyla mandalını aldım. Bu ortadaki parçayı kullandım. Ondan gelen yayı kullandım. Şu şekil göstereyim. Bu bizim ayıracımız. Bu olmazsa birin yanında R direkt geçer. Bu ayırıyor. Şöyle gel abi. Yaklaş iyice. Bu ayırıyor. Bu buraya geliyor. Bu elimdeki parça buraya geliyor. LED'li ışıklı vites topuzumuz da şu şekilde olacak. Bunların ikisi birleşince mandal ayıraç, mandal ayıraç şu şekil. Yani şuradan kaldırılacak. Aynı Renault'lardaki gibi veya Era'lardaki gibi. Yani şuradan tetik olmayacak. Yapmayacağım o şekil. Bununla ilgili çalışmalarım da devam ediyor. Körüğü de değiştireceğim. Körük de yırtılmıştı. Güzel bir çalışma yapacağım. Bu hafta sonuna kadar, yani siz videoyu izlediğinizde bitmiş olacak. Şimdi arkadaşlar maalesef dışarıda aşırı derecede bir soğuk var. Gözlerim yaşardı o derece. Ben de mecbur olarak içeri geldim. Şöyle size göstereyim. Abi ürün fena. O Elantra yazıyor. Aynı resimdeki ürün arkadaşlar. Kapı eşiği ledli. Ana kapı açıldı. Kapı açıldı ya. Var mı böyle bir şey? Şöyle göstereyim. Ürünler 15 günde falan geldi. Vergisi mergisi dahil yaklaşık 1300 lira falan tutuyor şu. Bu sağ sol kapı eşiği, ön kapılar. Bu da sağ sol arka kapı eşiği. Bu da bağlantı kabloları. Tesisatımız zaten hazır. Ayak aydınlatmalarından alacağız kapı açıldığında. Bunlar tamam. Şimdi bu ürünümüzde arkadaşlar biliyorsunuz bizim arabalarda bir kumandadan bagaj açma var. Bir de içeriden mandalla açma var. Ben şöyle bir tuş gördüm tesadüfen AliExpress'te. Merak ettim, alayım dedim. Ama montajı hakkında en ufak bilgim yok. Biraz araştırma yapıp onu da bu videoya yerleştireceğim. Şöyle göstereyim. Çok hoşuma gitti. Bej rengi. Siyahı da vardı bunun.
Şöyle çıkartayım. Şu şekil bagaj açma butonu. Bunu da torpidoda bir yere sabitleyeceğiz. Bej rengi. Şu kablo da çok hoşuma gitti. Biraz pahalı bir kablo arkadaşlar. Hızlı şarj için. Çünkü arabanın üstünde 100 wattlıktı galiba. 100 wattlık bir hızlı şarj cihazı almıştım. Daha kullanmak nasip olmadı. Şöyle açılıyor. Kablo oldukça kaliteli görünüyor. Yani böyle korumalı morumalı bir kablo. Şöyle göstereyim. Şöyle aşağı yukarı 1 metre falan yeterli. Şurada dijital bir ekranı var. Resimde de görüldüğü gibi, resimde de gösteriyorum. Uygulamada da göstereceğim. Bakalım dediği gibi hızlı şarj edecek mi etmeyecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Öncelikle şu çöplerimizi bir toplayalım. Sırada gelsin yapıştıracağımız ürünler. Yapıştıracağımız ürün, bir iki tane yapıştıracağımız ürün var. O da şu şekilde. Bahsettiğim gibi vites ayıracı, şu vites ayıracı bizim şuradaki mandal, geriye geçmesi gereken mandal. Bu da tutacağımız mandal. Bu ikisinin birleşmesi lazım ki biz bunu şu şekilde geriye takabilelim. Yani bastığımız zaman geriye takabilelim. Çünkü bizdeki tetik olayı, şuradaki tetik olayı maalesef artık olmuyor. Yani olmuyor. Insignia ve Opel'in, Astra'nın aparatı yani eskiden şöyleydi bizde mesela. Nasıldı? Şöyleydi. Şuraya basıyorduk, işte yukarı kaldırıyorduk. O sistem bu vites topuzuyla maalesef bizim sistem uymuyor birbirine. Ne yaptıysam uymadı. Ben de bu çözümü buldum. Nihai ve net çözüm budur. Arkadaşlar, çift karışım İran. Demiri demire yapıştıran cinsten. Şimdi bu Accent Blue'nun alt aparatı ayırıcı, geri vites ayırıcısı. Üstteki mandal da Vito'nun kaldırma aparatı. Tık diye kaldıran aparatı. Bunu çift karışım İran yapıştırıcısıyla çok güzel bir şekilde yapıştırıyoruz. 24 saat sonra bunun montajı olacak. Yani 24 saat boyunca ben ayırıcısız. Zaten 1,5 aydır ayırıcısız sürüyorum. 24 saat bu kalacak arkadaşlar. Bu kemik gibi donacak. Böyle kemik gibi. Bir daha iflah olmaz bu diyeceğim. Bu kalsın. Şimdi buraları bir toplayalım. Buradaki mandalı da sabit tuttum. Çünkü bu mandalla işimiz yok. Bunu da yapıştırdım. Bunun arkasına şuradan LED'i gelecek kablosu. Şurada deliği görünüyor. LED'i medi cartı curtu tekrar toparlanacak. Bunu da böyle bırakalım.
Arkadaşlar bu da vites körüğünün çerçevesi. AliExpress'ten aldığım Vito'nun, Mercedes Vito'nun orijinal vites körüğü. Sıfır deri. Güzel de bir hissiyatı var. Bizdeki biraz çöp olmuştu. Şimdi bunun geçimini yapacağım. Bu da aynı şekilde yapıştırma yöntemiyle yapılıyor ve zımba yöntemiyle. Ama epoksi yapıştırıcısıyla zımbaya gerek kalmayacak. Şimdi bunu da yapıştıracağım. İkinci günden merhabalar arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ayırıcımız yapıştırma sonucu vazifesini yerine getiriyor. Şöyle debriyaj geri, bire takarken normal. Ama diyelim geriye takacağız, tık tık. Kablo tertibatımız da tamam. Lambamız da yanıyor. 10 numara. Şimdi gerisi teferruat. Görmüş olduğunuz gibi vites topuzumuz hayırlara vesile olsun. 10 numara 5 yıldız oldu. LED'i de yanıyor. Fakat üstünü daha takmadım, takacağım. Şimdi şöyle göstereyim. Ayak aydınlatmalarımıza bağlı Elantra yazılarımız. Işıkta gündüz görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle. Ürün kendinden yapışkanlı fakat altına iki top Dyson. Burada zaten eşik için yer var. Tam adamlar onun için yapmış. Tesisatım burada vardı zaten, bilenler biliyor. Ayak aydınlatması için çekmiştim. Montajı çok basit. İçinden çıkan kabloları kullanmadım bile. Direkt benim buradaki kablolara bağlıyorum. Bu taraf tamam. Şimdi sağ tarafa geçiyorum. Kendi kablolarını kullanmadım bile yani, o derece. Şimdi de ön arka sağ tarafa geçeceğim. Sağ önden başlayalım. Şöyle göstereyim. Bunu söküyoruz. Benim kablo tesisatım burada hazır zaten. Arkaya kadar gidiyor. Bunu az bir şey sıyırıyorum. Arasından alıyorum. Buraya bırakıyorum. Da arabayı yıkadım. Şunu da temizlemem lazım önce. Burayı temizlemiştim. Şunu temizlemem lazım. Çamur kalmış altında olduğu için. Onu temizledikten sonra devam edeceğim. Şimdi şöyle bir durum var. Bunun ucunda şöyle bir soket var arkadaşlar. Ürünün yanında gelen aparatlarda da böyle soket var. Kafa kafaya girmiyor. Alakasız bence.
Ben de direkt kesiyorum soketi. Yani soketsiz direkt bu kabloya bağlıyorum. Daha iyi oluyor. Yani içinde sigortası migortası var ama yemişim sigortasını ya. Ve tüm işlemlerim bitti arkadaşlar. Şöyle göstereyim aydınlatmasını. Hala şu an hava gündüz. Ama mükemmel bir aydınlatması var. Ayak aydınlatmalarımız zaten vardı. Geri vites şu şekilde. Buradaki mandal olayı yok artık. Alttan mandallı arkadaşlar. ERA sistemi. 10 numara oldu, 5 yıldız. Şöyle partları da açtık mı lambamız gene yanıyor. Güzel oldu be. Vallahi süper oldu. Bir kaldı bagaj açma düğmesi. Ona da vakit kalmadı. Hava karardı. Maalesef. Şeyi çok hoşuma gitti ama. Size gösteremiyorum şu an ama videonun ilerleyen dakikalarında izleyeceksiniz. Kablo olayı süper şarj ediyor yani. Süper hızlı şarj ediyor. Bildiğiniz gibi değil. Hakikaten verilen paraya helal olsun. Sağlam şarj ediyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi AliExpress'ten gelen 12 volt direkt bağlantı. Şu kaliteli kablo bahsettiğim. Şöyle şurasında dijital bir ekranı var. Takıyorum telefonuma. Dijital ekranda direkt saymaya başlıyor. 1 volt, 3 volt, 4 volt, 5 volt, 4 volt. Şu an şarj ediyor. Dolmasına diyor. Süper hızlı şarj diye geçiyor bu. Böyle de takılabiliyor Type-C. Şurada görmüş olduğunuz gibi, bilmiyorum yazı görünüyor mu? Süper hızlı şarj diyor. Süper hızlı şarj. Aşırı derecede güzel arkadaşlar ve bu gerçek wattı veriyor. Şu an şarjım dolu olduğu için 4 volt veriyor. 10 volta kadar yukarı doğru çıkabiliyor. Dün bunun testini yaptım. Aslında buraya boş gelmem lazımdı şarjım. Ama size göstermek de amacım. Bu kabloyu çok beğendim. Bu kablonun aynısından bir tane daha sipariş edeceğim. Şu cihazdan da bir tane sipariş edeceğim. Kolçağın arkasına ilerleyen vakitlerde koyacağım yolcular için. Bir girişi daha var bunun. Bir de USB girişi var. Ama Type-C'den Type-C'ye daha iyi olacağını düşünüyorum. Vites dediğim gibi efsane oldu. Şöyle göstereyim size. Eski sistem, ERA sistemi, Transit sistemi, Doblo sistemi. Geri görüşümüzü gösterelim.
Şöyle tekrar vitese bakalım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar şuradan mandallı. Kalın tarafı bu tarafta mandallı. Mandalı kaldırınca geriye takılıyor. Aynı zamanda hem ekranda görüntü, aynada görüntü hem de burada. Dediğim gibi dördüncü tuşumuzu da zaten bir önceki videoda anlatmıştım taktığımızı. Onun haricinde başka da bir şey yok. Efsane oldu. Yan basamaklarımız vesaire süper oldu. Bakalım ilerleyen bölümlerde daha neler neler yapabiliriz Elantra aracımıza. Şarj olayı çok hoşuma gitti. Şiddetle tavsiye ediyorum. Resimleri bırakıyorum. Araştırın, bakın, alın derim. Bu tarafı da göstereyim. Canavar. Ayak aydınlatmalarımız. Şu an hem ayak aydınlatmaları açık hem de kapı eşikleri. Şöyle Elantra yazısı zaten görünüyor. Pedalları daha önceden takmıştım zaten. Dörtlü tuş kombinasyonumuz. Şöyle. Daha önceki videolarda görmüştünüz. Buradaki tuş aktif olacak arkadaşlar. Yazın aracın altına aydınlatma yapıldığı zaman kırmızı renkte onlar koyulacak. Şurada şöyle bir şey var. Bunları takacağım. Ama çalacaklar 2 gün sonra çocuklar. Sibop kapaklarına. Şunları da bir takalım. Fosforluymuş. Göya göya. Valla güzel bir şeye benziyor ha. Güya gece dönerken bunlar işte ışık veriyormuş. Bakacağız. Şuna takalım. Çok yakın zamanda tampon da değişecek. Buradaki vidalar görünmeyecek.